Selamun aleyküm, aleyküm selam ve rahmetullah. Kabirlere Fatiha neden okunmaz onu biraz açıklar mısınız? Kur'an ölülere değil dirilere inmiştir diyoruz. Ama bu onları ikna etmeye yetmiyor. Şimdiden Allah razı olsun. Yani sahabenin ve onların yolunda güzellikle tabi olan hiç kimsenin ölülere Fatiha okuduğu sabit değildir. Veya bizim Türkiye'deki bidatçı sapıkların yaptığı gibi kabir taşlarının üzerine ruhuna Fatiha yazdığı sabit değildir. Yani binlerce milyonlarca Türk hacca gidiyorlar ama körler, gören körler. Hiç bakmıyorlar, mezarlıkta bir tane taş yok, bir tane mezarın etrafını çevirecek, yükseltecek kaplamalar, muhafazalar, demirler, mermerler mevcut değil. Hiç bakmıyorlar. Hiçbirinin üzerinde ruhuna Fatiha yazmıyor. Niye? Çünkü sahabe yapmadılar, tabi'in yapmadılar, etba tabi'in yapmadılar. Onların dedelerinden bu miras kaldığı için torunlar da bu mirası değiştirmediler. Ama sağ olsun bizim dedelerimiz zaten Talas Savaşı'nda kılıç zoruyla dine girdikleri için, dini de anlamadıkları için, en çok bidat çıkartan adamlar oldukları için de bize bidatları, sapıklıkları miras bıraktılar. Şimdi biz parçalıyoruz kendimizi bunlar bidattır diye, maalesef insanlar da anlamıyorlar. Yani bir şeyin bidat olduğuna delil getirilmez. Bidat zaten aslı olmayan şeydir yani. Yapan insanların ibadete delil getirmesi gerekir. Yani bir şeyi ibadet sayan insanların o ibadetin mübahlığına, meşruluğuna delil getirmesi gerekir. Bizim değil, söylediğim gibi. Ispat iddia makamına düşer, bize değil.